Sabra. Sabra. Neden bu kadar tembelsin? Hızlı yürüsene.
Tamam.
Git bana çay getir.
Ben hemen getireceğim. Az önce Süheyb Bey geldi. Ona kahve yapıyordum.
Bu arada herkes nereye gitti?
Onlar Süheyb Bey için kız bakmaya gitti.
Süheyb'e kız bakmaya mı?
Bilmiyor muydunuz? Süheyb Bey için çok zengin bir kız buldular ve bugün onu görmeye gittiler.
Neden öyle yüzüme bakıyorsun? Git işine bak. Bana çay getir.
Ne kadar kötü insanlar. Kız bakmaya gidiyorlar. Ama sana haber vermiyorlar.
Umurumda bile değil. Cehennemin dibine gitsinler. Aman.
Neden umurunda değil? Sen evin büyük gelinisin. Değerini ve haysiyetini koru Kiran. Kendini ezdirme.
Bana değerden bahsetme. Benim bu evde hiçbir değerim yok. Değeri olan kişiler belli. Bu eve gelecek olan gelin. O zengin bir babanın kızı. Biliyor musun ona kaç para harcadılar? Ayrıca hizmetçiler bile bana saygı duymuyor. Bu evdeki herkes benden bir şey saklıyor. Hem biliyor musun, bu eve geldiğim günden beri tek başıma yemek yiyorum. Hiç kimse beni umursamıyor.
Yeter çocuğum. Ağlama. Sesini böyle duyduğumda çok üzülüyorum. Annen yaşadığı sürece bir Allah'ın kulu sana kötülük yapamaz. Anladın mı? Sana diyorum. Sen her şeyi bana haber ver. Onlara öyle bir şey yapacağım ki görecekler. Onlara bunun hesabını sormazsam benim adım da Nusret Ara değil.
Gerek yok anne. Bu evdeki durumum belli. Yine bir şey olursa burada kalamam.
Kiran, onlara kendini ezdirme kızım. Söylediklerimi yaparsan senin yararına. Ama sen beni dinlemiyorsun ki. O aileye torunlar verdin. İki çocuk annesisin. Bir de hala onlardan mı korkuyorsun?
Evet, doğru söylüyorsun.
Maşallah kız çok güzel. Hatta fotoğraftakilerden bile daha güzel görünüyor, değil mi?
Maşallah maşallah, Allah'a dua et de dış güzelliği kadar kalbi de güzel biri olsun. İç güzellik daha önemlidir.
Merak etme anne, inşallah iyidir. Benim kardeşim çok iyi. Bu yüzden karısı da çok iyi olur.
Kızın giyim tarzını gördünüz mü? Geleneksel giyinmişti ama yine de onu çok güzel taşıyordu.
Bu tür kızların sınıfı gerçekten çok farklı. Ona baktığın zaman asalet akıyordu.
<laughs> Aksanı bile onun ne kadar eğitimli olduğunu gösteriyordu.
Yani benim oğlum da öyle, sonuçta yurt dışında okudu.
Yenge, ne oldu? Çok sessizsin, konuşmuyorsun.
Ne diyeyim? Sonuçta kızı görmedim. Hatta kimse bana bunu söylemeye zahmet etmedi.
Nevin seni çağırmaya geldi ama odan kilitliydi ve sonra annem çocuklarla gelemeyeceğini düşündü.
2 gün sonra tekrar gideceğiz. Sen de gelirsin. Zaten onlar da seni soruyordu.
Nevin git tatlı getir, herkese dağıt. Anne çok mutluyum.
Allah 4 çocuğumu da her zaman mutlu etsin.
Amin, amin.
Bu arada kız cidden çok güzel, evet.
Değil mi? <laughs>
<laughs>
Maşallah kız çok güzel. Hatta fotoğraftakilerden bile daha güzel görünüyor değil mi?
Kızın giyim tarzını gördünüz mü? Geleneksel giyinmişti ama yine de onu çok güzel taşıyordu.
Bu tür kızların sınıfı gerçekten çok farklı. Ona baktığın zaman asalet akıyordu. <laughs>
Çok şükür geldin. Bütün gün neredeydin?
Ofisteydim Kiran.
Yani bütün gün fabrikada o kadar çok çalışıyorsun ki bazen eve dönmeye vaktin olmuyor. Lütfen eve erken gel. Tüm gün tek başıma oturmaktan canım sıkılıyor. Ayrıca yemeğimi bile odaya gönderiyorlar. Ben senin için bu eve döndüm ama beni umursamıyorsun. Bana biraz daha zaman ayır.
Yapma ama. Yine başladın şikayeti. İyi eşler kocaları dönünce onlara çay ikram ederler, su verirler ama sen de hiç.
Ben de tam onu soracaktım. Ama sen de beni anla. Bütün gün yalnızlıktan sıkılıyorum. Tek başıma oturuyorum. Hiç kimse benimle konuşmuyor. Bu herkes için sıkıcı değil mi?
Ne zamandır yalnızsın? İki çocuğum var hanımefendi. Hem ailen de burada.
Bana hiç aileden bahsetme. Hiç kimse benimle konuşmuyor. Ve bugün Süheyb için kız görmeye gittiler. Kızı gördüler, tarih aldılar, orada eğlendiler. Ama bana evin büyük gelinine söylemeye tenezzül etmediler. Beni istemediler.
Onlarla gitmedin mi?
Nasıl gidebilirim? Davet mi edildim sanki? Yani bu evde hiç itibarım yok. Kimse bana soru sormuyor. Ve sonra o zengin kız. O şimdiden daha değerli. Ben fakirsem ne olmuş? Bunu mu yapmaları gerekir? Bütün bunlara tahammül edemiyorum. Sana açıkça söylüyorum. Lütfen ailenle konuş. Bana biraz iyi davransınlar. Yoksa çocuklarımı buradan alıp evime götürürüm. Onları bir daha göremezsiniz. Ne sen ne ailen.
Onlarla konuşacağım.
Hiçbir şey yapmayacak. Çünkü ailesinin baskısı altında. Ne yapalım? İş başa düştü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.